Türkiye'de pahalılık yok. Hiçbir şey pahalı değil. Bizim paramız yok. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Milli Ekonomi Modeli de bunu söyler. Bizim paramız yok ya. Bu ülke Bulgar'a ucuz. Bu ülke Suriye'den gelen mülteciye ucuz. Bu ülke turiste ucuz. Bu ülke işte gurbetçiye ucuz. Bu ülke sadece bu ülkede yaşayan insanlara pahalı. Ve bu ülke bu ülkenin içindeki belli imtiyazlı sınıfa da ucuz. Benzin işte mazot yirmi lira olmuş, yirmi beş lira olmuş. Kimisini hiç zorlamıyor bu. İşte patates daha şimdi gelirken sosyal medyada gördüm. Kilosu on iki buçuk liraya patates olmuş ya. Ama bu belli imtiyazlı sınıfı hiçbir şekilde zorlamıyor. O insanlar kötü diye söylemiyorum. Ama bu sizin de hakkınız, benim de hakkım. Bugün ekranlar başındaki milyonların da hakkı. Yani sonuç olarak bu ülkede bir fakirlik var. Bu ülkede parasızlık var. Bu işin çözümü parayla olur. Çorum'un tam girişinde bir şeker fabrikası var. Orada arkadaşlar dedim ki ya bu fabrika kimin, nedir, nasıl bir şey falan. Kocaman bir fabrika. Dediler ki bu fabrika iki bin on sekiz yılında özelleştirildi. Kimindi yani? Devletindi. Size sordular mı bunu özelleştirirken? Yok. E peki bu devlet kimin? Devlet bizim vatandaşın. Bu ülkenin kazanımları. Bakın bugün kitap, önümde kitaplar var. Biz kitap basmak için şu anda kağıt bulamıyoruz. Gazete. Mesela Habertürk gazetesi ya, e, basılı şeyi bırakmıştır değil mi?
Bıraktı, evet.
Sosyal medyadan, internetten iş, iş yapmaya başlamıştır.
Online platformdan devam ediyoruz, evet.
Yaklaşık beş altı yıldır. Şimdi bugün gazete bassaydı gazete basacak kağıt bulamayacaktı. Niye bulamayacaktı? Bizim bir S K'mız vardı. Gittik özelleştirdik. Gittik sattık ve bugün artık işlevsiz bir halde biz kağıt bulamaz noktaya geldik. Şeker fabrikalarını özelleştirdik. Biz bugün marketlerde şeker bulamaz hale geldik. Biz neyi özelleştirdik, neyi bıraktıysak, neyi başkalarının eline verdiysek Türkiye'de biz ondan yoksun kaldık. Dolayısıyla Türkiye'nin bütün kazanımlarını, Cumhuriyet'in kazanımlarını, fabrikalarını geri alacağız, tekrar açacağız, tekrar aktif edeceğiz ve milletin faydasına, milletin yararına kullanacağız. Bakın ben size çok basit bir örnek vereyim. Türk Hava Yolları bizim ülkemizin firması, bizim ülkemizin yüzü, bizim ülkemizin markası.
Büyük bir değeri, evet.
Çok büyük bir değeri. Ya şimdi öyle bir şey ki bugün belki de bunun özelleştirilmesi konuşulacak. Ve öyle bir yönetim zafiyetimiz var ki Türk Hava Yolları'nın reklamlarında oynasın diye milyonlarca dolar teklif edildiği konuşulan Mehmet Öz geçenlerde Fethullah Gülen seviciliği yapıyor. Bütün haberlere çıktı biliyorsunuz. Yani Türkiye'de bir zafiyet var. Türkiye'de milletin faydasına olması gereken şeyler belli grupların faydasına işletilip yürütülüyor. Dolayısıyla bizim öncelikle şunu anlamamız lazım. Bu devlet millet için var. Bu millet devleti için var. Ve birbirini destekleyecek. Hani o meşhur Şeyh Edebali'nin sözü var ya, insanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşatan bir modele ihtiyacımız var. Bir siyasete ihtiyacımız var. Ben gençlere siyasi liderlik yapmak için yola çıkmadım.
Gençlerin siyasi lideri olmaya çalışmıyorum. Bugün siyaset bunu yapıyor. Ben gençler içinden çıkmış bir siyasi liderim. Onların içinden çıktım. Onlar gibi düşünüyorum. Onlar gibi bakıyorum. Ve önümüzdeki otuz yıl sonra, kırk yıl sonra ben bu dünyada, bu ülkede yaşayacağım. Eğer ömrüm olursa ve o gençlerle birlikte yaşayacağım ve birbirimize bir hayat sunacağız. Hayal kuran bir Türkiye istiyorum. Hayallerini gerçekleştirebilen bir Türkiye istiyorum. O yüzden var bir hayalimiz diyorum. Ve onun yanı sıra <clears throat> değişen ve yenilenmesi gereken siyaset içinde her zaman bütün gençlere at bir format diyorum. Bizim sloganlarımız bu şekilde. Bu siyaseti formatlamak istiyoruz, değiştirmek istiyoruz ve gençlerin söz sahibi olduğu, gençlerin annelerinin, babalarının, dedelerin de gençler için, çocukları için, torunları için bir Türkiye kurgulamak maksadıyla bizimle birlikte yürüdüğü bir Türkiye'yi bütün vatandaşımızdan, bütün milletimizden istiyoruz, temenni ediyoruz. Ee, inşallah güzel bir süreç yaşarız diye de umut ediyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ olun katıldığınız için.
Çok sağ olun.